Üçüncü basamağımız arkadaşlar uygulama. Arkadaşlar uygulama bireyin öğrenmiş olduğu öğrenmiş olduğu bilgileri mevcut durumlara veya benzer durumlara uygulaması durumudur. Uygulaması durumudur. Aman dikkat, bakın adı da zaten ne? Uygulama. Yani burada artık arkadaşlar var olan bilginizi ne yapıyorsunuz? Kullanıyorsunuz. Burada artık var olan bilgi kullanılır. Aynı zamanda arkadaşlar sizin bir bilginiz olduğu için artık siz problem de çözebilirsiniz. Nasıl? Siz artık arkadaşlar ee, nasıl söyleyelim? Rasyonel sayılarda toplama işlemini öğretmenden öğrendiniz. Değil mi? Burada kuralları öğretmenin öğrettiği şekilde arkadaşlar uyguluyorsanız, ya uyguluyorsunuz derken tekrar ediyorsanız bilgi basamağı. Söyleme var çünkü burada. Eğer bu kuralları kendi cümlelerinizde öğretmeninizin ifade ettiğinden farklı bir şekilde ifade ediyorsanız kavrama basamağındasınız. Siz arkadaşlar rasyonel sayılarda toplama işlemini öğretmenden öğrendiniz ve karşınıza çıkan rasyonel sayılarda toplama işlemini içeren bir soruyu çözerseniz artık neredesiniz arkadaşlar? Artık uygulama basamağındasınızdır. Çünkü neden? Bakın tekrar ediyorum. Öğretmenin gibi ifade edersem, ifade etmek var sadece burada. Bakın ifade edersem bilgi basamağındayım. Kendi cümlelerimle Bunu ifade edersem kavrama basamağındayım. Benzer durumlara uygularsam neredeyim artık? Uygulama basamağındayım. Üçü de birbiriyle bağlantılı değil mi? Evet arkadaşlar. Üçü de birbiriyle bağlantılı. Zaten ne dedim? Birey en alt seviyeden başlayarak arkadaşlar mümkün olduğunca üst seviyelere kadar getirilmeye çalışılır. Biz de aynı onu yapıyoruz arkadaşlar. Çocuğa rasyonel sayıları öğrettik. Kendi cümleleriyle ifade etti ve rasyonel sayılarda arkadaşlar ne yaptı? Problemi çözdü. Böylece biz de ne yapmış olduk arkadaşlar? Üçüncü basamağı artık halletmiş olduk.